Toplumda kadın mezarlarının erkeklere göre daha derin kazıldığına dair yaygın bir söylenti var. Bu inanç çoğu zaman sorgulanmadan kabul ediliyor ve kökeni belirsiz bir gelenek gibi aktarılıyor. Peki, bu iddianın gerçekten bir temeli var mı, yoksa sadece bir efsane mi? Bu videoda hem resmi yönetmeliklere hem de dini kaynaklara bakarak bu söylentinin gerçekliğini araştıracağız. Amacımız, doğru bilgiyle bu yaygın inanışın ardındaki gerçeği ortaya koymak. Türkiye'de mezar derinliği ile ilgili yasal düzenlemelerde cinsiyet ayrımı yoktur. Belediyelerin belirlediği standartlara göre mezar derinliği genellikle 1,5 ile 2 metre arasında olur. Bu ölçümler dini hassasiyetler, güvenlik için belirlenmiştir. Kadın veya erkek ayrımı yapılmaz. İslam fıkhında da mezarın derinliği ile ilgili cinsiyete dayalı bir fark bulunmaz. Dini kaynaklar mezarın yeterince derin olmasını önerir. Ancak kadın ve erkek için farklı bir uygulama yoktur. Yani ne yasal ne de dini açıdan kadın mezarının daha derin olması gerekmiyor. Bu söylentinin kökeni yazılı kurallarda değil, kültürel geleneklerde yatıyor. Kadının mahremiyetine verilen önem, ölümden sonra da devam ettirilmek istenmiş olabilir. Bazı bölgelerde kadın mezarının daha derin kazılması bir saygı göstergesi olarak görülmüş. Ancak bu uygulama yerel ve kişisel tercihlere dayanıyor, evrensel bir kural değil. Zamanla bireysel tercihler toplumsal bir geleneğe dönüşmüş olabilir. Sonuçta bu inanışın kaynağı kültürel kodlar ve sözlü geleneklerdir. Uzmanlar, kadın mezarının daha derin kazılması gerektiğine dair dini veya yasal bir gerekçe olmadığını vurguluyor. İlahiyatçılar, İslam'da mezar derinliğinin cinsiyete göre değişmediğini belirtiyor. Sosyologlar ise bu inanışın ataerkil toplum yapısının bir yansıması olduğunu söylüyor. Kadına yönelik korumacı yaklaşım, mezar derinliğiyle sembolik bir şekilde devam ettirilmiş olabilir. Ancak bu uygulamanın kaynağı din değil, kültürel alışkanlıklardır. Bilgiye dayalı yaklaşım, bu tür söylentilerin yayılmasını önler. Sonuç olarak, kadın mezarlarının daha derin kazılması gerektiği inancı, resmi veya dini bir zorunluluk değil, bir mit. Bazı bölgelerde uygulanıyor olsa da bu tamamen kültürel bir gelenek. Gelenekler güçlüdür, ancak onları sorgulamak toplumsal bilinç için önemlidir. Asıl önemli olan, defin işleminin saygıyla ve usulüne uygun yapılmasıdır. Mezarın derinliği teknik bir detaydır. Esas olan, ölen kişiye duyulan saygıdır. Bu söylentinin bir mit olduğunu bilmek, bizi asıl manevi değerlere odaklanmaya teşvik eder. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çevrenizde bu geleneğe rastladınız mı? Bir sonraki çalışmada buluşmak üzere, kendinize çok iyi bakın, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.